Merhaba arkadaşlar, YouTube Arabam kanalına hoş geldiniz. Konumuzu özetleyecek olursak, ABS nedir? ABS ışığı neden yanar? ABS ışığı yandığında frenler tutar mı? İsterseniz ABS nedir, ne işe yarar ondan bahsedelim. ABS fren sistemi, sizler ani fren yaptığınızda tekerler ani bir şekilde durur. Ani durmalarda hızlı durma olduğu için tekerler kızaklama yapar. Kızaklama olduğu zaman da direksiyon hakimiyetini kaybeder. Kızaklama ne tarafa olursa araç o tarafa kayma yapar. Bu dezavantajı kaldırmak için ABS sistemi kızaklamayı önlemek için devreye girer. Sizler fren pedalına basılı tutsanız da ABS fren sistemi saniyede ortalama 15 defa frenlere basar çeker. Bu sayede araç kızaklama yerine araçta stabil, güvenli bir şekilde durur ve direksiyon hakimiyetini kazanmış olur. Peki kullanıcılar ABS sisteminin çalışıp çalışmadığını, ABS sisteminin devreye girip girmediğini anlayabilirler mi? Evet, anlayabilirler. Freni ani bir şekilde bastığınızda fren pedalında bir titreme oluşur. ABS sisteminin sesli çalışmasını duyarsınız. ABS sisteminde 4 tekerde sensörler vardır. Bu sensörler sayesinde tekerlerin dönüşünü ölçer. Siz frene bastığınızda kayma olan tekeri bu sensörler sayesinde fark eder ve ABS sistemi devreye sokar. ABS ışığı genel itibariyle bu sensörlerin, soketlerin oksitlenmesi, toz ve pislik oluşmasından ya da sensör kabloların kopmasından kaynaklı yanar. Sizler dört tekerdeki kabloları gözle kontrol edebilirsiniz. Kopma, yırtılma var mı? Kopan kabloları onarabilirsiniz ya da yenisiyle değiştirebilirsiniz. Kablolarda kopma yoksa soketlerinde temassızlık vardır. Kontak spreyi ile temizliğini gerçekleştirebilirsiniz. ABS ışığının yanmasının nedeni %85-90 kablolardaki temassızlık veya kablolardaki kopmalardır. %10-15 ise ABS beyninin arızalanmasıdır. ABS beyni arızalanması çok nadirdir. ABS ışığı bazı araçlarda fren balatasının bitmesine yakın bir zamanda ABS ışığını uyarı için yakabilmektedir. Sıra geldi en çok sorulan ve merak edilen soruya. ABS ışığı yandığında frenlerin tutmamasına etki eder mi?
Şöyle ki arkadaşlar, frenlerin tutmasını kesinlikle etkilemez. Sadece ani frenlerde ABS sistemi devreye girmediği için aracınız kızaklayarak duracaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Arızasız günler dilerim.